Tefo'yu kaçırmak yok bu sefer.
Başlıyoruz.
Bu mermiler Ramiz için. Büyük gürültü kopacak.
Bir an önce kaçmam lazım.
Gördüm, şuradan dönüyorlar.
Yetiş şunlara be oğlum.
Abi yetişiyorum, az kaldı.
İn aşağı. Rahat dur.
Rıza'nın ekibi. Ara arkadakilere, yaklaştırmasınlar ara.
İn arabadan. Teslim ol. Abi arkama gel.
Ben soldan, sağa bende.
Vurun bizi.
Bas usta bas bas. Nereye gidiyor lan bu Tefo?
Hadi hadi gidiyoruz hadi.
Oğlum gelir gelmez benim yerimi nasıl buldular lan?
Takiptekilerden haber var mı?
İzleme sürüyor.
Abi burayı da bulmuşlar ya.
Fark ettiler bizi.
Teslim ol polis!
Lan bizi nasıl buluyorlar bunlar?
Gidiyoruz.
At silahını at! At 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 at, at yere dön arkana.
At silahını Tefo!
Başkomiser, biz sana böyle mi yaptık başkomiser? Şimdi sen de yap güzelliğini. Ha, çekil önümden.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.